Özellikle bizim Karakoçan'da elektrik toplama merkezinin oluşturulmasından sonra daha önce de meclisimize sık sık dile getirdiğimiz tarımsal alanların GES'e dönüştürülmemesi konusunda hassasiyet gösterilmesi ve kurum müdürlerimizin ilgili birim müdürlerimizin bu konuda hassasiyet göstermesi konusunda defaten uyarıda bulunmuştuk. Son zamanlarda özellikle Karakoçan ilçemizde ilk firmaların, büyük firmaların mera alanlarını dönüştürerek, hazineye dönüştürerek burada 10 megabayt, 15 megabayt veyahut da çeşitli megabayt ticari amaçlı elektrik GES için başvuruda bulunduklarını bulunmaktayım. Son günlerde yaklaşık bir 10 gün önce yine bir firma Karakoçan Hamzalı köyümüzün tarımsal arazi olan, mera alanı olan yerde yaklaşık 200 dönüm, yani 20 dönümlük hektarda güneş enerji paneli yapılmak istenmekteydi. Biz ilgili firmayla ve birim müdürlerimizle, ilgili kurum müdürümüzle, yaklaşık 5-6 tane kurum müdürümüz oraya geldiğinde köylerin kesinlikle buna karşı çıktığını ve bilgi dahi bile istemediklerini istemiyoruz. Mera alanlarımızın hazineye dönüştürülüp GES yapılmaması konusunda köyde özellikle çok büyük bir tepki vardı. Şimdi devlet büyüklerimizin ya birinden birini feragat etmesi lazım, ya tarımcılığa önem verilmesi lazım ya da enerjiye önem verilmesi lazım. Birini yok edip öbürüne ön açmakla hayvancılığı bitiremeyiz. Bizim özellikle köylü vatandaşlarımızın tek geçim kaynağı olan hayvancılığın meralarının ve hazineye dönüştürerek bu tür yatırımların önüne açılması kesinlikle çok sakıncalı, çok tehlikeli boyutlara gidiyor. Bunu yapmakla biz tamamen hayvancılığın önünü kesmektir. Köylünün tek geçim kaynağı olan hayvancılığı önünü kesersek, meralarını daraltırsak ki özellikle Hamzalı köyümüzde ve Kızılca köyümüzde ve yine birkaç müracaat Kavakdere köyü, Karapınar köyümüzde, Yeni Mahallemizde yine bu tür talepler var. Buraların hepsi mera alanı. Ama ilgili firmalarının kendilerinin boyutlarını düşünerek ya siyasi ya da maddi konuda zenginliklerini düşünerek siyasi baskı yaparak bunların tekrar dönüştürülmesi içerisinde, çabası içerisinde olduklarının haberlerini de alıyoruz. Sayın Başkanım, biliyorsunuz ki Karakoçan hayvancılıkta çok önemli bir yer teşkil ediyor. Özellikle Elazığ bölgemizin %15, hayvancılığın %15-20'sini Karakoçan ilçemiz karşılıyor. Bu mera alanlarının daraltılarak, GES'e dönüştürülerek bu tür şekilde yapılması tamamen hayvancılığın önünü kesmektir. Biz kesinlikle yatırımcıların GES yapılmasına karşı değiliz. Özellikle marjinal alanlar varsa buraların tespit edilip bu tür yatırımcıların önünü açılmasını da istiyoruz. Evet, GES de bir ihtiyaçtır.